Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, bugün kaktüslerle videomu açmak istedim. Kaktüslerin kış bakımı nasıl olur? Artık e, aralığın son dönemindeyiz. Bu ayın bu ayda, bu ayın sonunda veyahut da ben hatta şimdi yapacağım. Kaktüsleri kış uykusuna yatırmamız gerekiyor. Eğer kaktüsleri kış uykusuna yatırmaz isek ilkbaharda kaktüslerin hemen böyle Mayıs ayında filan tomurcuklarını görmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, benim şimdi bile bir tane kaktüsümün üzerinde tomurcuğu var. Şöyle yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu tomurcuk. E, camın önünde durduğundan mı bilmiyorum. Hani gününü mü ayını mı şaşırdı onu da bilmiyorum. Ama kaktüsümün üzerinde bir tane böyle tomurcuk gelmeye başladı. Ben de koparmadım. Bakalım e, ilerleyip büyüyecek mi, açacak mı, yoksa bu şekilde böyle kalacak mı? Geçen yılda aynı böyle oldu. Açmadı. Bakalım bunu deneyelim. Evet, kaktüsleri kış uykusuna yatırmamız gerekiyor. Kaktüsleri kış uykusuna yatırmadan önce hangi vitaminleri vermeliyiz? Hangi kürleri vermeliyiz? Sulamasını nasıl yapmalıyız? Bir de onlardan bahsedelim. Ee, kış uykusuna nasıl yatırılıyor? Bunlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, ilk etapta bolca kaktüsün suyunu vereceğim. Ondan sonra kaktüsün suyunu verdikten sonra bir yani saksı başına böyle tamamen poşet geçirip e, o zaman hiçbir şekilde su vermemek kaydıyla ne zamana kadar? Mayıs ayına kadar veyahut da e, Şubat'ın sonu, havaların durumuna bağlı veyahut da Mart'ın sonu, havanın durumuna bağlı yine. Nasıl o, o zaman ki, e, o zaman yaşayıp hep beraber göreceğiz. Geçen yıl ben Mart'ın sonunda havalar iyi gittiğinden dolayı Mart'ın sonunda kaktüsün üzerindeki poşeti bir açtım ki üzeri full tomurcuk dolu. Eğer bu şekilde yapmazsanız, kaktüsleri kış uykusuna yatırmaz isek e, tomurcuk vermesi olmuyor sevgili arkadaşlar. Hatta sizler bana yorumlarda fazlasıyla yazdınız. Önceki e, videolarımda kaktüsümün nasıl çiçek açtığı mevcut. Yani bunun şunun üzerinde hemen hemen bir on yedi on sekiz tane tomurcuğu var idi. Ee, sizler de bu şekilde yapın, ayarlayın sevgili arkadaşlar. Şimdi hep beraber yapalım. İlk önce kürümüzü verelim. Ondan sonra kaktüslerimizi nasıl poşet geçiriyoruz, nasıl bir yöntemle yapıyoruz hep beraber onu da görelim. Evet arkadaşlar, şimdi kürümüzü vermeye buyuralım. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı bir litre suyum var. Bakın şöyle elimde de gördüğünüz üzere, hatta küfleri de burada belli. Bakın ben birkaç tane çivi, vida, pas yapacak, yani demir vitamini verecek her böyle bir e, demir parçalarını suyun içine koyuyorum. Bakın çivileri gördünüz arkadaşlar. Şöyle kaç tane, üç dört tane çiviyi bir suyun içine koyun. Bakın çalkaladığım, evet gördüğünüz gibi tam net bir şekilde artık pasını tamamen vermiş.
Evet arkadaşlar, bu kaktüslerimiz için yani demir suyu, ağzını bir açayım. Evet, ağzını açtım. Demir suyu bakın çiçeklerimiz için, yani hele hele kaktüslerimiz için gerçekten çok önemli bir aşağı vitamin. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı hemen hemen yarım çay bardağı olmak kaydıyla e, şişeme boşalttım. Kaktüsler bildiğiniz üzere çölgiller bitkisi olduğu, olduğu için evet genelde kumda yat-, yetişiyor. Yani kumda da bolca demir vitamini olduğundan dolayı kendi doğal e, besinleri oluyor sevgili arkadaşlar bunlar. Evet, suyu bolca veriyorum. Fark ettiyseniz o kadar bol vereceğim ki şimdi bakın bu vitaminli suyunu verdim. Şimdi tekrar bunun içine saf su dolduracağım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi saf su doldurdum. Bunu da böyle bolca, yine bolca ve üçüne gezdiriyorum bu suyu. Bol bol suluyoruz ki bakın bu bol bol suladıktan sonra şöyle saksının altından su gelmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, su gelmeye başladı. Hatta taşmaya bile başladı. Evet, bolca suyunu verdik. Saksının altında su, burası iyice doldu. Ben bunları boşalttım. Hatta bakın burada da daha birikmiş gördüğünüz gibi. Saksının altına gelecek şekilde suyunu bolca veriyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Suyunu bolca verdikten sonra kaktüslerimizi kış uykusuna yatırmaya geçiriyoruz. Kaktüslerimiz kış uykusuna nasıl yatacak arkadaşlar? Yapacağımız formül çok basit. Bununla böyle poşeti geçirdikten sonra şöyle bakın şuradan başlıyorum. Tepeden ağrı poşetle, tabi dikenlerine dikkat edin. Oo, benim ay battı. Dikenlerine gerçekten çok dikkat edin. Battığı zaman oo, acıtıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde kış uykusuna yatırdık. Tepelerinden de birkaç tane şöyle delik açıyoruz. Evet, şöyle kürdanla da bakın şöyle geriden yapın ki şöyle deliyorum. Hava deliği zaten dikenleri de fazlasıyla kendini bakın buradan çıktı şuradan. Buradan da şey yapıyor, havasını alır. Şöyle bir gibi yine de her ihtimale karşı hafiften böyle hava deliği her tarafından açalım, arkalı önlü. Zaten şuradan aşağıdan da havasını alacaktır. Bu da pat pat poşetler gibi pat pat güzel gitti böyle. Evet arkadaşlar, şimdi böyle e, hava deliğini de yaptık. Bakın poşeti geçirdim kafasına. Aynı şekilde buna da yapacağım. Bu şekil e, poşeti kafasına geçiriyoruz. Bunu ne zamana kadar? Mart sonu, Nisan başı, az önce dediğim gibi hava eğer çok iyi giderse, havalar çok sıcak olursa Zaten biz bunu açtığımız zaman tomurcukları böyle dışarıya doğru kendini vermiş bir şekilde oldu benim geçen yıl. İnşallah bu yılda aynı bu şekilde, aynı e, tomurcuklu bir şekilde uyandırmış olurum. Bakın gördüğünüz gibi e, poşeti şöyle ki aşağı tarafları havaları açık. Buradan da zaten havasını alıyor. Şimdi suyunu bolca verdik. Verdiğimiz zaman ne oluyor? Ee, buradaki su buraya buharlaşıyor. Buharlaştığı zaman da e, kaktüslerimiz kendini uykuya yatırmış oluyor. Ha, balkonda soğukta kalabilir. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Balkonda koyabilirsiniz. Soğukta kalabilir. Ama dersiniz ki ben direkt dışarıya atıyorum derseniz o zaman üstüne iki tane daha poşet geçirin. İki tane daha poşet geçirdiğiniz takdirde herhangi bir şekilde sıkıntı olmuyor. Ama e, açık havada bulunduracaksanız kesinlikle ve de kesinlikle iki tane poşet durun. Benim balkonum kapalı olduğu için ben bir tane poşet geçirmeyi tercih ettim. Sizler de aynı o şekilde bir tane, eğer kapalı balkonunuz varsa bir poşet geçirin. Biz bunu bu şekilde uykuya yatırdık. Bundan sonra e, poşeti açana kadar, Mart ayına kadar herhangi bir şekilde üzerinden hiçbir damla dahi buna su vermiyoruz arkadaşlar. Eğer verirseniz zaten e, kaktüslerimiz o zaman tomurcuğa herhangi bir şekilde hazırlanma olmuyor. Çünkü ben o hatayı bir kere yaptım. Aynı sizler de benim yaptığım hatayı yapmayın. Evet arkadaşlar, bol güneş alan, aydınlık olan bir yerde konumlandırın. Evet, inşallah bu şekilde ne yapıyor? Bahara bize bol çiçekli bir şekilde uyanmış olacak. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda buluşmak ümidi ile kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.